Herkese günaydın. Bugün on altı Aralık Perşembe günü ve en önemli haftanın en önemli gününden bir tanesindeyiz. Özellikle dün F O M C toplantı tutanakları takip ettiğimiz bu haftanın ilk önceliği olan günlerinden biriydi ve şu anki gündeme bakacak olursak bir sayfa dolusu veriyi takip ediyor olacağız ve o kadar çok, e, hareketlilik var ki şu anki piyasada bakacak olursak ve tekniği de bozacak hareketler olması muhtemel. Çünkü dün de dile getirdiğimiz gibi Merkez Bankalarının son faiz kararlarının açıklanacağı haftanın artık içindeyiz ve bugün o gün olacak. Takvime şöyle bir bakacak olursak nereden başlayacağımızı aslında bilemiyoruz ama en üstten başlayacağız yine. Şöyle bakalım saat on bir buçukta, e, hemen öncesinde tabii ki saat on birde Swiss, yani İsviçre'de Libor oranı, Libor oranı dediğimiz şey oradaki faiz oranı aynı şekilde. Faiz oranı kararını takip edeceğiz ve beklentide herhangi bir değişiklik yok gibi görünüyor. Ancak bu yılın son faiz kararı olduğu için burada gerçekleşecek bir sürpriz fiyat, e, faiz artışı Swiss tarafında tabii ki bir pozitif etki yaratabilir. Bununla birlikte saat on bir otuzda P M I verisini takip edeceğiz Almanya'dan ve beklenti bir önceki açıklamaya göre düşük. Yani bu aslında ellinin üzerinde olması büyümenin ol-, olumlu bir işareti olsa da elliye doğru yaklaşması da tam tersi etkiye sahip olur. İngiltere'den de takip edeceğimiz on iki otuzda üç tane verimiz var. Yine aynı şekilde P M I verileri olacak. Herhangi bir beklenti açıklanmamış. Artık ne kadar kötü bekleniyorsa <laughs> onu göstermek istemiyorlar galiba. Bununla birlikte tabii ki bugünün en önemli bir diğer konusu Merkez Bankası'ndan gelecek olan faiz kararı. Beklenti hala burada tabii ki daha önceden olduğu gibi faizin düşürülmesi yönünde. Ee, bu konuya teknik grafiklerimizi incelerken biraz daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Burayı hızlıca geçiyorum. Sterlin tarafından faiz kararı var ve faizin arttırılmama durumu söz konusu sterlin tarafında. Daha önceki faiz artışını da, e, pas geçmişti ve mevcut durumdaki açıklamalara ve duruma bakacak olursak iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde yine aynı şekilde A B D'nin de yapacağı üzere faiz artışı beklentisi mevcut ve yine burada bir sürpriz olması durumunda tabii ki sterlin tarafında ciddi bir, e, değerlenme durumu söz konusu olabilir. Özellikle sterlin dolarda sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz ve haftalık düzeltme seviyesinde takıldığını dün itibariyle de incelemiştik. Bakalım teknik grafiklerimizden de tekrar inceleyeceğiz. Hemen ardından Euro'ya geçeceğiz. Euro bölgesinden de faiz oranı kararı var. Bakalım buradaki durum ne olacak? Beklenti faizin değişmeyeceği yönünde ama dediğimiz gibi gündeme bakacak olursak ve tüm merkez bankalarının faiz arttırımı e, aslında ileriye dönük olarak beklentileri devam ediyor. E, herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ancak yılın ilk çeyreğinde bu artışların gerçekleşme potansiyeli çok yüksek artık. Bunun dışında on altı otuzda A B D'den gelecek olan verileri takip ediyor olacağız ve bakacak olursak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları önceki açıklamaya göre yüksek bir beklenti içerisinde ki bu da aslında istihdamda bir adım geri gidilme durumunun söz konusu olabileceğini gösteriyor. Ve bugünü de bu verilerle tamamlamış olacağız. Tabii ki gözümüz kulağımız saat on dörtte gelecek olan kararda olacak. Çünkü sabah saatlerinde daha uyanır uyanmaz gözümüzü yine yükselişlerle açtık. Oraya dediğimiz gibi birazdan tekrar geleceğiz. Önemli haber başlıklarımızı şöyle bir değerlendirecek olursak hızlıca F E D iki yılda altı faiz artışı öngördü haber başlığımız. A B D Merkez Bankası beklentiler dahilinde politika faizini değiştirmeyerek yüzde sıfır sıfır yirmi beş aralığında sabit bıraktı. F E D piyasa aktörlerinin beklediği gibi varlık alımlarında azaltma patikasını hızlandırdı ve piyasanın merakla beklediği noktasal grafikten, grafikten ise iki bin yirmi üç sonuna kadar en az, burası dikkat çekici, en az altı faiz artışı beklentisi çıktı ve Başkan Powell'ın açıklamasında Fed'in artık tam istihdam hedefine ulaşmadan faizi arttırabileceğini söylemesi de dikkat çekici bir durum oldu gerçekten. Çünkü daha önce özellikle istihdam piyasasının da iyileşme durumuna, e, durumu olduktan sonra, e, varlık alım programının hızını arttıracaklarını, azaltma hızını arttıracaklarını ve faiz artışını öngördüğünü dile getirmişti. Ama şu an iş o şekilde değil. İlk başlarda aslında bizim dediğimiz noktalara kadar geldi bu açıklamalar. Zaten bunu, e, onlar bilmiyor mu? Tabii ki biliyor ama bu şekilde olması gerekiyor. Demek ki en sonuna kadar, yani yumurta gelene kadar beklediler. <laughs> Bakalım önümüzdeki sene ilk çeyrekte bu yönelim değişmeyecek olursa faiz artışlarıyla yıla başlamış olacağız. Evet, çok önemli bir haber. Seydullah Nebati'den faiz yorumu. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin kardeşi, artık kardeşi, amcaoğlu, kuzeni falan onlarla da açıklamalarla birlikte gündem değişebiliyor. Merkez Bankası toplantısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası'nın bence pas geçmesi lazım ama kanaatimce bir puan falan gibi bir indirim yapacaktır dedi. Geçtik. Dolar T L on beşi aşarak rekor kırdı. Dolar T L Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde yeni bir zirve gördüğü güne on dört yetmiş dokuz seviyesinden başlayan dolar kuru sabah saatlerinde yüzde sıfır nokta üç civarında yükselerek on beşi gördü ve geçti.
Bakalım bugün faiz kararı nasıl gerçekleşecek? Normalde e, akla mantığa yatkın bir Merkez Bankası olsa sağlıklı bir şekilde öngörüde bulunabileceğiz. F E D'de olduğu gibi her ne kadar F E D'de karmaşık cümleler kurmuş olsa bu zamana kadar yine de oluşabilecek e, aksiyonların öngörüsünü en azından mantıklı çerçeve içerisinde sunabiliyoruz. Ama bu tarafta artık ben pes ediyorum. Herhangi bir öngörüde bulunmayacağım. Çünkü ne zaman ne yapacakları belli değil. Gerçekten artık insanın siniri bozulmaya başladı. Ee, böyle bir durumda yani şöyle bir çelişki var. Daha önce dile getirdiğimiz üzere tabii ki Merkez Bankası evet dolar e, kurunun çok yüksek olması durumunda piyasaya müdahale etme yetkisine sahip. Ama piyasayı bozan aynı kişi, piyasaya müdahale eden de aynı kişi olduğu zaman burada e, ne yapılmaya çalıştığını aslında söylemek çok kolay olmuyor. Faizi art, e, faizi düşüren de benim, piyasaya müdahale etmeye çalışan da benim, olumlu konuşan da benim, olumsuz konuşan da benim. Bu kadar karışık bir durum. Bunu da geçelim. Evet, küresel piyasalara gelecek olursak, küresel piyasalar merkez bankalarına odaklandı haber başlığımız. Fed'in faiz kararı ve yönlendirmelerinin ardından küresel piyasalarda dikkatler Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası özellikle başta olmak üzere merkez bankalarının kararlarına çevrildi. Ve Fed belirsizliğinin ortadan kalkması ile A B D'de hızlanan ralliye sabah saatlerinde Asya hisse senetleri de katılmış durumda. Amerikan vadelileri pozitif trendin süreceğini işaret ediyor. S P beş yüz vadelileri yüzde sıfır nokta iki yükseliş gerçekleştirdi. Bakalım bunun devamı nasıl gerçekleşecek? Özellikle yirmi bir Aralık aklımızda olsun. yirmi bir Aralık sonrasında endekslerde neler olacağını hep birlikte takip edeceğiz. Evet, şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bakan yardımcıları değişti. Haber başlığımız. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Hazine ve Maliye Bakan Yardımcıları Şakir ve Mehmet Yıldırım görevlerinden alındı. Yerlerine Mahmut Gürcan ve Yunus Elitaş atandı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Artık kurtuluş yakın. Evet, gelelim altına. Altında F E D belirsizliği kalktı haber başlaması. Altın fiyatları F E D toplantısına dair belirsizliklerin ortadan kalkmasıyla toplantı öncesindeki kayıplarını sildi fakat dar bir fiyat aralığındaki seyre devam ediyor. İçeriye bakacak olursak altın fiyatları F E D belirsizliğinin ortadan kalkmasıyla son iki günde kayıplarını silerek haftaya başladığı fiyata geri döndü. Dolar T L, e, gram altın ise dolar T L ve küresel altın fiyatlarındaki yükselişle sekiz yüz elli T L'ye doğru yöneldi. Zirve üstüne zirve bizim de hem altında hem de kurda devam ediyor.
Ve dün itibariyle aslında F E D politika faizinde herhangi bir değişiklik yapmadı. Zaten bunu yapması beklenmiyordu ve ancak varlık alım programına ilişkin hızın ikiye katlanarak otuz milyar dolara çıkarıldığı ifade edildi. Ve politikacı, politika yapıcıları ise iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında üçer tane faiz indirimi, toplamda altı tane faiz, pardon çok özür dilerim, üçer tane faiz artırımı ve toplamda altı tane faiz artışı gerçekleştirilmesini bekliyor. Ve karar metninde enflasyonun pandemi ve tedarik zinciri sıkıntıları ile yükseldiği ifade edildi. Özellikle e, bu güncellemelerin istihdam durumunun olumlu havaya girmesinden sonra gerçekleştirilmesi gerektiğini öne süren F E D artık buna vaktimizin olmadığını ve daha önce bu olayın başlanan faiz artışı için daha önce başlanabileceğini dile getirdi. Ki zaten bunu da biz daha önceden beri dile getiriyorduk çünkü başka bir seçenek yok. Yani iki bin yirmi üçün sonunda, hatta iki bin yirmi dördün başında faiz artışı bekleniyor, düşünüyoruz diyorlardı ama buna zaten kimse inanmıyordu, kendileri dahil olmak üzere. Mecbur bir şekilde bunun öne çekilme e, durumunun olacağını dile getirmiştik. Hani bu çok bilgili olduğumuzdan mı? Çok basit bir öngörü olduğu için aslında bunun böyle olması gerekiyordu ama buna, bununla alakalı tam tersi açıklamalar hep birazdan F E D tarafından gelmişti. Tabii ki sonunda olması gerekene dönmek zorunda kaldılar. Ve geçen haftadan beri bakacak olursak ons altına bin yedi yüz seksen üç dolar civarında başladık. Hafta boyunca dar bir fiyat aralığında seyrettik ve Cuma günü ki Cuma günü açıklanan enflasyon verisi öncesinde de bin yedi yüz yetmiş dolara kadar geri çekilme görmüştük. Ve tabii ki şu anki duruma bakacak olursak ons altın biraz toparlanmış durumda. Ancak F E D toplantısının yarattığı belirsizliğin kalkmasıyla aslında bu hareketi gerçekleştirmiş diyebiliriz. Devamını takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü faizden bağımsız bir ürün olan ons altın faize karşı ne kadar süre dayanabilecek, onu da izlememiz lazım. E, gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafikteki seyrimiz devam ediyor. Özellikle direnç hattı altında satışın devam etme ihtimalini ve on iki yirmi yedi on iki kırk üç bölgesi üzerinde kaldığımız sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulabileceğimizi söylemiştik. Şu anki görünüme bakacak olursak direnç hattı üstündeki seyir devam edecek olursa hacimli bir kırılımla birlikte bir on beş, bir on beş elli seviyesi bir sonraki hareket için takip edilecek olan bölgeler arasındaki bölge üzerinde kalıcı olması durumu aşağıya doğru olan yönelimin iptali durumunu gerçekleştirecek. Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki dört saatlik takipte aynı şekilde euro dolarda olduğu üzere devam ediyor ve beklentimiz aslında aynı şekilde yükselişin olması durumunda bir otuz üç yetmiş bir üzerinde bir otuz beş bir otuz altı seviyeleri tekrar test edilebilecektir. Çünkü bu bölge aslında günlük grafikte çok önemli bir direnç bölgesiydi ve tek bir test sonrası yeni dipler gör-, gördük. Muhtemel bir şekilde yükseliş olması durumunda bölgenin ikinci testini takip ediyor olacağız. Tekrar aşağı doğru yönelimi kurulum olarak sunabilmemiz için tabii ki bölge üstünde kalıcı ve kapanış hareketleri olursa Euro'larda olduğu gibi bu beklentimizde tekrar yukarı yönlü revize edilerek satışı iptal haline getirecektir. Ve gelelim U S D Japon yeni. U S D Japon yeni dört saatlik grafikteki takipte aynı şekilde devam ediyor. Uzun süreli sıkışmanın ardından evet direnç hattı üstünde fiyatlama gerçekleşmiş olsa da geri çekilmeler devam ediyor fitil olarak. Ancak yüz on dört sıfır elli yedi üzerinde en azından bir kalıcı durum dört saatlik grafikte, e, zayıf da olsa gerçekleşmiş diyebiliriz. En azından, e, uzun vadeli düşüşümüzü tetikleyecek bir, e, durumu ortadan kaldırmış oldu bu hareket ve yüz on dört dokuz yüz yetmişe doğru yönelim bölge üstünde kaldığımız sürece geçerli olacaktır. Ancak tekrar bölge altında bir kapanış olması durumunda yüz on iki sekiz yüz altmış birler takibimizde olacak. Evet, gelelim dolar T L'ye. Teknik olarak aslında on dört altmış altı ve on beş bandı önemli bir sınır demiştik. Ancak yakın tarihe bakacak olursak tüm önemli sınırları hiçbir önem arz etmiyormuş gibi yükseliş yönlü delip geçen bir fiyatlama var karşımızda. Ve bakacak olursak yukarıya artık seviye, e, yazmaya çekinmeye başladık. Çünkü her yazdığımız seviye gerçekleşiyor. Bunun ardından yeni bir yükseliş ve bugün hele özellikle bir faiz indirimi gerçekleştirilmesi durumunda on altı yirmi üç, on beş altmış bir iki seviye olarak kalacak. Böyle bir totem yapalım. Bugün seviyeye girmeyelim bakalım. Gerçekten o seviyeleri tekrar yine tarihi tarihi zirveler olarak güncelleyecek miyiz? Evet, dax grafiğimize bakacak olursak destek altı kapanış gerçekleştirilmiş olmasına rağmen tekrar yukarı yönlü fiyatlama devam etti ve on beş sekiz yüz yetmiş altı üzerinde fiyatlamanın devam etmesi on altı bin iki yüz altmış üçlerin testini de beraberinde getirecektir. Olası trend devam potansiyeli için bölgenin üzerinde bir kapanış olması halinde bu beklentimiz biraz daha gerçekleşmeye yakın bir hal alacaktır. Ancak dediğimiz gibi bölge hala güçlü bir direnç bölgesi olmaya devam ediyor. Bu hacimle birlikte bölge üstü har-, e, hareket devam edecek olursa yükselişin dediğimiz gibi on altı binli seviyelere tekrar yükselmesi, gelmesi çok da uzak bir ihtimal değil gibi diyebiliriz. Evet, dax'tan sonra ons grafiğimize şöyle bir göz atalım.
Evet, onsta da aslında dört saatlik grafikte beklentimiz karşılanmaya devam ediyor. Özellikle bin yedi yüz altmış bir seviyesi altında kapanışlar görmemiz durumunda hızlı bir şekilde bin yedi yüz otuzu görebiliriz demiştik. Ancak burada bir av yapıldı. Burada bir avlanma durumu gerçekleştirildi. O yüzden kapanışın olması gerektiğini özellikle dile getirmiştik ve kapanış olmadan tekrar geri çekilmenin ve bin yedi yüz yetmiş yedinin üzerinde kapanış olması durumunda ise alım yönlü tepkinin daha hızlı gelebileceğini en azından bin sekiz yüz seviyelerine doğru diye dile getirmiştik ve baktığımız kadarıyla artık bir direnç hattı çizmemiz gayet uygun olacaktır ve bu kanal içerisindeki hareketi bugün itibariyle takip edeceğiz. Ancak tekrar alt banda doğru bir yönelim olması durumunda bölge altında artık kapanışı da gerçekleştirmiş olacaktır ve yeni bir, e, yakın zamandaki yeni dip güncellenecek ve bin yedi yüz otuzlara doğru bir inişte görebiliriz. Tabii ki şu anki görünüm bunun tam tersi olabileceği yönünde ve bin sekiz yüzlere, bin sekiz yüz on ikinin üzerinde ise bin sekiz yüz kırk iki bin sekiz yüz elli seviyesinin test edilebileceğini de söylemek mümkün olacak. O yüzden artık buraya da bir tane okumuzu koyabiliriz. Ve gelelim Brent petrol dört saatlik grafikte. Brent petrolde de aslında bir toparlanma durumu söz konusu oldu. Ancak hala yetmiş sekiz yirmi dört ve yetmiş altı ellinin altında olduğumuzu söyleyebiliriz. Burada da aslında bir potansiyel trend dönüş yapısı gözümüze çarpıyor. Çok temiz olmamakla birlikte fiyatın tam olarak buradan tepki aldığını, en azından alabileceğini görebiliyoruz. O yüzden bölgenin üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi durumunda yetmiş, yetmiş yedi seviyesi, yetmiş yedi seviyesinin üzerinde ve hareketin hacimli bir şekilde devam etmesi durumunda ise seksen birleri takip ediyor olacağız ki buradaki fiyat boşluğunu kapatmak için belki de bir yükseliş gerçekleştirecektir. Ama bu uzak bir öngörü şu an itibariyle. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için dediğimiz gibi ilk önce direnç hattı üzerinde kapanış ve burada tekrar bir kalıcı durum söz konusu olmalı ki baskının yükseliş yönünde devam edebileceğini daha sağlıklı bir şekilde söyleyelim. Aksi takdirde kısa vade geri çekilme olarak direnç hattının son destek bulduğu bölgeye kadar, yani yetmiş iki elli dört seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Belki de bu geri çekilme ardından yeni bir yükseliş hareketi gelecektir. Veya ikinci bir senaryomuz tabii ki bölgenin altına fiyatlamanın devam ederek altmış dokuz on beşlere kadar yönelimini sürdürmesi olacak. Bakalım her yöne ihtimal bugün itibariyle yine mevcut olacak. Bakalım bize neler gösterecek, takip etmeye devam edeceğiz. Petrolden sonra Nasdaq grafiğimizde şöyle bir inceleyelim. Aslında burada da yine böyle bir e, balonvari hareketler yine devam ediyor. Çok önemli düşüşler gerçekleştikten sonra aynı oranda yükselişlerle birlikte aslında pozisyonda kalmayı engelleyen bir durum karşımızda karşımıza çıkıyor. Bakalım on altı bin dört yüz altmış bir birden çok sefer test edildi ve son hacimli yükseliş yine satış yönlü tepki bularak geri çekilmişti. Ancak bu sefer biraz daha kademe yukarı yönlü kayarak yine bir çift dip ve ardından soluksuz bir çıkış resmen şu an karşımızda. Bakalım bu nereye kadar varacak ve bunun sonu e, asıl büyük hareketi ve büyük satışları engelleyebilecek kadar bölge üstünde kalabilecek mi? Özellikle yirmi bir Aralık endeks tarafındaki asıl hareketlerin gerçekleşme ihtimali olabileceğinden ki yıllardır bunun gerçekleştiğinden dolayı yirmi bir Aralık ve sonrasında endeksleri hatırlayacağız ve bugün özellikle o tarihi de dile getirdiğimizi tekrar hatırlatacağız. S P beş yüze bakalım. S P beş yüzde de aynı, e, saçmalık geçerli. Şu an itibariyle dört saatlik grafikte yine yükseliş yönlü tepki bulduk. Ancak zirvenin şu an itibariyle testi gerçekleşmiş durumda. Yeni zirve ile birlikte ne kadar bu hareketin sürebileceğini takip edeceğiz. Yine aynı şekilde yirmi bir Aralık burada da belirleyici bir rol olacak, oynayacak ve geri çekilme durumunda en önemli destek bölgesi olarak dört bin altı yüz kırk seviyesi takibimizde olacak. Kısa vade düşüşün hızlanabilmesi için mutlaka dört bin yedi yüz sekizin altında en azından kırılması dahi yeterli olacak gibi görünüyor. dört bin yedi yüz sekizin kırılımıyla birlikte orta vade dört bin altı yüz kırklar takibimizde olacak. Ve kripto tarafına gelecek olursak, kriptoda da aslında iki gündür, hatta hafta başından beri söylediğimiz şeylerin aynısını söyleyeceğiz yine. Çünkü fiyatta herhangi bir değişiklik yok. Evet, bir toparlanma durumu söz konusu. Destek bölgesi altında net bir kapanış olmamakla birlikte son hareket güzel bir engulf oluşturmuş durumda. Yani burası artık güçlü alıcıların bulunduğu bir bölge onayını aldı. Bu hem iyi hem kötü. Kötü olmamasının, e, sebebi nedir? Bölge altında bir kırılım ve kapanış olması artık bu alanı tekrar çok güçlü bir direnç haline getirecektir. Ve iyi olan haberde bölge altında bir kapanış olmadığı sürece bahsettiğimiz ve beklediğimiz agresif bir yükseliş bu noktanın üzerinde gerçekleşecek olursa altmış iki bin dolar seviyesine doğru bir test hareketi yine fiyatlamada görebiliriz. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum bunu B T C'den daha önce gerçekleştirdi. Destek altı kapanış yaptıktan hemen sonra çok hacimli ve dün özellikle dile getirdiğimiz şekilde agresif bir yükselişe ihtiyacı var burayı geçebilmesi için demiştik ve aynı şekilde bunu gerçekleştirmiş durumda. dört bin yüz yetmiş üç önündeki ilk engel tek bir seviye olarak söyleyebiliriz. Çünkü burası aslında bir bölge ama üst sınır olarak dört bin yüz yetmiş üç üzerinde dört bin üç yüz seksen biri takip ediyor olacağız. Geri çekilmelerde artık bu bölge, bu bölge değil daha doğrusu şöyle gösterelim. Burası gayet geniş ve güçlü bir destek alanı haline gelmiş durumda şu an için. Ve bu bölgeye doğru bir retest hareketi gerçekleşecek olursa mutlaka burada önemli bir en azından yukarı yönlü tepki bulunabileceğini söyleyebilirim. Teknik olarak tabii ki bunu öngörüyorum. Yoksa fiyat buraya gelirse alım yönlü bir, e, işlem tavsiyesi olarak algılanmasın ama teknik olarak evet, bu yönde bir beklentimiz olması gayet doğal olacaktır. Diyelim ve Günün geri kalanında bizi neler bekliyor? Şöyle bir takip edeceğiz artık, bekleyeceğiz ve dediğimiz gibi bu hafta küçük yatırımcı için bayağı tehlikeli bir hafta olacak gibi görünüyor. Zaten bugünün takvimine bakacak olursak veri yoğun bir gündeyiz ve uzun süredir bu denli yoğun bir veri gündemi bir gün içerisinde karşılaştık, karşılaşmamıştık. Onun haricinde bakalım devamında bize neler gösterecek. Tek temennimiz umarım güzel bir hafta geçiriyor olmanız olacak ve yarın da aslında bu yılın ve bu e, özel evet bu yılın en önemli haftasında geride bırakmış olacağız. Her zaman dile getirdiğimiz üzere yine de unutmadan söyleyelim. Herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka yatırım danışmanlarımızdan teknik ve temel konularda destek istemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar yarın görüşmek üzere.